Kıymetli Hazirun, değerli basın mensupları, hepinizi Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı adına en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sizlere ayakkabı sektörümüz iki bin yirmi bir yılını bir milyar dolarlık ayakkabı ihracat rekoruyla kapatmıştır. iki bin yirmi iki yılına da aynı şekilde bir ihracat rekoru beklentisiyle başladık ve ilk aylarda Ocak ve Şubat aylarında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dörtlük, yüzde yirmi beşlik bir ihracat artışıyla geçtik. Hepinizce malum olduğu üzere Şubat ayının yirmi dört, yirmi üç, yirmi dördü gibi başlayan Rusya-Ukrayna gerilimi dolayısıyla derneğimiz ilk günden itibaren üyeleriyle, ihracatçılarıyla ve üreticileriyle iletişim halinde olarak burayla ilgili bir kriz masası oluşturdu. Devletimizin gerekli birimlerine yaşanan sorunlarla ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. Ee, biz ayakkabı sektörü olarak tabii ki iki tane önemli konu öne çıktı. Birincisi oraya yapmış olduğumuz ihracatlardan gelen ödemelerin aksaması. İkinci konu da elimizde bu bölgeler için üretilmiş kalan stok ürünler ve ayakkabılar. Bunların hepsi yazlık ayakkabılar. Şu anda sezon ürünleri. Bu iki konuyla ilgili derneğimiz gerekli çalışmaları başlatmış. Para transferi konusunda devletimizin ilgili birimlerinin, merkez bankalarının yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu zaten gözlemliyoruz. Elde kalan stok ürünlerle ilgili de yapmış olduğumuz çalışmalarımız var. Bunların yurt içerisinde tüketilmesi noktasında gerekli pazar yerleriyle, e-ticaret siteleriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu da önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Duyurularını yapacağız inşallah. Fuarımız noktasında bizim için sevindirici bir gelişme var. Ee, Rusya tarafında herhangi bir iptalin olmadığı, özellikle yapmış olduğumuz alım heyeti çalışmalarında daha da fazla, bizim planladığımızdan ve beklediğimizden daha da fazla Rus müşterimizin şu anda fuarımız için geldiğini, kayıt yaptığını ve fuarımıza giriş yaptığını memnuniyetle takip ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde İtalya'da Micam fuarını birlikte takip ettik, gördük. Fuarın ciddi anlamda kan kaybettiğini gördük. Daha öncesinde Garda fuarının aynı şekilde yine kan kaybettiğini gördük. Bu coğrafyada şu dönemde fuarda artış sağlayan tek fuarın da AYMOD fuarı olduğunu büyük bir memnuniyetle takip etmekteyiz. Fuarda rekor düzeyde bir katılımla otuz iki bin iki yüz metrekare gibi bir alanda altı holü full bir şekilde dolduracak şekilde bir standa dahi yer kalmadan stand fuarımızı bugün Allah'ın izniyle açıyoruz. E, bu bir ihracat rekoru beklentisiyle başladık ve ilk aylarda Ocak ve Şubat aylarında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dörtlük, yüzde yirmi beşlik bir ihracat artışıyla geçtik. Hepinizce malum olduğu üzere Şubat ayının yirmi dört, yirmi üç, yirmi dördü gibi başlayan Rusya-Ukrayna gerilimi dolayısıyla derneğimiz ilk günden itibaren üyeleriyle, ihracatçılarıyla ve üreticileriyle iletişim halinde olarak burayla ilgili bir kriz masası oluşturduk. Devletimizin gerekli birimlerine yaşanan sorunlarla ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. Ee, biz ayakkabı sektörü olarak tabii ki iki tane önemli konu öne çıktı. Birincisi oraya yapmış olduğumuz ihracatlardan gelen ödemelerin aksaması. İkinci konu da elimizde bu bölgeler için üretilmiş kalan stok ürünler ve ayakkabılar. Bunların hepsi yazlık ayakkabılar. Şu anda sezon ürünleri. Bu iki konuyla ilgili derneğimiz gerekli çalışmaları başlatmış. Para transferi konusunda devletimizin ilgili birimlerinin, Merkez Bankalarının yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu zaten gözlemliyoruz. Elde kalan stok ürünlerle ilgili de yapmış olduğumuz çalışmalarımız var. Bunların yurt içerisinde tüketilmesi noktasında gerekli pazar yerleriyle, e-ticaret siteleriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu da önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Duyurularını yapacağız inşallah. Fuarımız noktasında bizim için sevindirici bir gelişme var. Ee, Rusya tarafında herhangi bir iptalin olmadığı, özellikle yapmış olduğumuz alım heyeti çalışmalarında daha da fazla, bizim planladığımızdan ve beklediğimizden daha da fazla Rus müşterimizin şu anda fuarımız için geldiğini, kayıt yaptığını ve fuarımıza giriş yaptığını memnuniyetle takip ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde İtalya'da Micam fuarını birlikte takip ettik, gördük. Fuarın ciddi anlamda kan kaybettiğini gördük. Daha öncesinde Garda fuarının aynı şekilde yine kan kaybettiğini gördük. Bu coğrafyada şu dönemde fuarda artış sağlayan tek fuarın da AYMOD fuarı olduğunu büyük bir memnuniyetle takip etmekteyiz. Fuarda rekor düzeyde bir katılımla otuz iki bin iki yüz metrekare gibi bir alanda altı holü full bir şekilde dolduracak şekilde bir standa dahi yer kalmadan stand fuarımızı bugün Allah'ın izniyle açıyoruz. E, bu coğrafyada demin de söylediğim gibi metrekaresini arttıran, katılımcı sayısını arttıran, ziyaretçisini arttıran tek fuar AYMOD fuarı. Önümüzdeki günlerde fuarımızın dünyanın en önemli ayakkabı fuarı ve etkinliklerinden birisi olması adına da önemli işaretler görüyoruz. Rusya'nın önemli fuar firmalarından Euroshoes'u düzenleyen firmamız, önümüzdeki dönemlerde Avrupalı müşterilerin ve Avrupalı katılımcıların o fuarlara gitmesinde sorunlar yaşayacağını öngörerek bizim çatımız altında, AYMOD çatısı altında bir International Hall şeklinde bir talepleri var. Bunu da görüşüyoruz. Fuarımızı bir sonraki dönemde daha da büyüteceğimize olan inancımız yüksek. Micam fuarı esnasında İtalyan Derneği, Portekiz Derneği bizimle iletişime geçerek bu fuara katılmak istediklerini, özellikle AYMOD'un önemli bir parlayan yıldız olduğunu bize ifade ettiler. Bu dönem gözlemci olarak şu anda fuarımıza katıldılar. Bir sonraki dönem İtalyan ve İspanyol firmaları, Portekiz firmalarını da fuarımıza katmayı umut ediyoruz. Sözlerimi Çok fazla uzatmadan fuarımızın organizasyonunda emeği geçen altmış altıncı fuar yapıyoruz. Dile kolay otuz yılı aşkın bir süredir aralıksız olarak fuar yapabilmek kolay kolay hiçbir sektöre nasip olmayan bir durumdur. Bu noktaya gelene kadar fuarımıza emek harcayan tüm önceki dönem başkanlarımıza, emek harcamış olan yönetim kurulu üyelerimize, fuar komitelerimize şükranlarımı sunmak istiyorum. Ayakkabı sektörü bu dönem yakalamış olduğu kurumlar arası birlik beraberlikle bu başarılı organizasyonun altından kalkmasını becerebilmiştir. Bu birlik beraberliği devam ettirdiğimiz sürece de bu fuarı dünyanın en önemli organizasyonu haline getireceğimize inancımız yüksek. Şimdi e, teşekkür kısmına geçmek istiyorum. E, fuarımızı bir buçuk gün gibi, yani bu fuarda aslında iki rekoru birden biz yaşıyoruz. Bir buçuk gün gibi çok kısa bir sürede dört yüz yirmi altı tane firmanın sorunsuz, kazasız belasız yerleşmesini sağlayan tüm teknik ekibimize, yer hizmetlerimize, derneğimizin kıymetli genel sekreterine ve dernek personelimize insanüstü bir çalışmayla mesai mefhumu gözetmeksizin yedi yirmi dört çalışan tüm arkadaşlarımıza ve fuarımızın canlı hafızası olan E K S Fuarcılık Erkan Bey'e huzurlarınızda ben sektörümüzün adına şükranlarımı sunmak istiyorum. Fuarımıza destek olan İstanbul İhracatçı Birlik Başkanımıza ve her zaman fuarın alınmasından derneğimiz tarafından organize edilmesine ve yer hizmetleri konusunda her zaman bize sonsuz desteklerini sağlayan İstanbul Ticaret Odası Başkanıma da buradan huzurlarınızda şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu vesileyle tüm katılımcılara, ziyaretçilere ve sektörümüz adına hayırlı, bereketli bir fuar geçirmenizi diliyorum. Katılımcılara, ziyaretçilere ve sektörümüz adına hayırlı, bereketli bir fuar geçirmenizi diliyorum.